Bunlar, çocukların telefonlarını bırakıp bilime aşık olmasını sağlayacak sihirli küçük deneylerdir. Taze bir yaprağın ucuna biraz çamaşır deterjanı uygulayın ve suyun üzerine yerleştirin. Yaprak bir motoru varmış gibi yüzeyde dolaşacaktır. Bu bir eğrilik sürücüsü gibi. Turunçgiller yerken kabuğu bir mum alevine doğru sıkın. Kabuğun içinde depolanmış güçlü enerjiyi göreceksiniz. Uzaktan kumandanızın pili bitmek üzere ise ne yapardınız? Sadece pozitif ve negatif terminalleri bir tel parçasıyla bağlayın ve kumanda normal şekilde çalışır. Bir mıknatısı pilin bir ucuna yapıştırın ve üzerine kapalı bir bakır tel bobini yerleştirin. Bobin manyetik alan içinde hızla dönecektir. Elektrik motorları böyle çalışır. İki sivriltilmiş kalemi suya batırın. Uçlara dokuz volt uygulayın. Batık kalem uçlarının etrafında sürekli kabarcıklar oluştuğunu göreceksiniz. Bu su elektrolizinin prensibidir. İki anahtarı bağlayın ve bunları bir pilin pozitif ve negatif terminallerine dokundurarak basit bir elektrikli sıcak bıçak yapın. Bu Ohm yasasını göstermektedir. Bir kavanozu açamıyor musunuz? İki dakika sıcak suya ters çevirin. Bundan sonra kolayca açılacak. Bir mıknatısı pilin bir ucuna yapıştırın ve pilin üzerine bir bakır tel bobini yerleştirin. Akım ve manyetik alan etkileşimi nedeniyle bobin hızla dönecektir. Elektrik motorlarının arkasındaki ilke budur.